Merhaba arkadaşlar. Sizle bugün suyun elektrolizi ile ilgili bir video gerçekleştireceğiz. Bu video aslında bir deney amaçlı olacak. Bu deneyde iki tane kurşun kalem kullandık. Kurşun kalemi kullanmamızın sebebi içindeki grafitin ve grafiti oluşturan karbonun iletken olmasından dolayı. Ee, kurşun kalemin uçlarına proplarla, şöyle gördüğünüz üzere proplarla dokuz voltluk bir adaptör bağladım. İsterseniz siz de adaptörünüz bulunmuyorsa elinizde dokuz voltluk bir pille de besleme yapabilirsiniz. Veya daha yüksek veya daha düşük voltajlarla iki voltun üstündeki her türlü voltajda gaz çıkışını siz de görebileceksiniz aslında. Şimdi bu deneyde çıkarmamız gereken sonuç şudur. Şöyle kamerayı yaklaştırdığımda daha net göreceksiniz. Şimdi şöyle dikkatlice bakarsanız kurşun kalemin uçlarından gaz çıkışları mevcut. Hatta şöyle çevirelim. Yansımayı engellemiş olalım. Görüyorsunuz sağdaki kurşun kalemin ucundan daha fazla gaz çıkışı olurken soldaki kurşun kalemden daha az oluyor. Şu an daha güzel odakladı hatta telefonumuz. Evet. Sağdaki kurşun kalemden bayağı bir miktarda gaz çıkışı oluyor. Soldakinden de ise tek düz oluyor. Bunun sebebi şu. Ee, bildiğiniz üzere su iki hidrojen ve bir oksijen atomundan meydana gelen bir molekül. Ve bu molekül ayrışırken, yani elektroliz olurken sağ taraftaki kurşun kalemden çıkan gaz aslında iki hidrojen atomu oluyor. Yani hidrojenler daha çok olduğu için daha fazla gaz çıkışına sebebiyet veriyor. Sol tarafta ise oksijenler çok az çıktığının sebebi, yani daha az çıkmasının sebebi onun da oksijenin hidrojene oranla yarı yarıya sayı olarak fark etmesinden kaynaklanıyor. Biraz daha açıklayacak olursak sağ taraftaki kurşun kalem bizim katodumuz oluyor. Yani hidrojen gazının çıkışı katodu temsil ediyor. Sol tarafta ise kurşun kalemi, sol taraftaki kurşun kalemimiz ise bize oksijen atomlarının çıkışını veren anodu temsil etmekte. Burada voltajı büyüttüğünüzde gaz çıkışının daha hızlı gerçekleşeceğini göreceksiniz veya şöyle yapabilirsiniz. Suyun iletkenliğini arttırabilirsiniz. Suyun iletkenliğini arttırmak da size aynı şekilde gaz çıkışının hızını daha da arttıracaktır. Bunun için bazı sıvılar mevcut. Bazı kimyasallar mevcut. Bu kimyasallar yardımıyla gazın çıkış hızını daha da hızlandırabilirsiniz.
Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız veya video ile ilgili kafanıza takılan bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Keyifle açıklamaktan mutluluk duyacağız. İyi seyirler, kanala abone olmayı unutmayın.